Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Takasla ilgili birkaç bilgiyle karşınızdayım arkadaşlar. Geçen hafta güncelleme oldu. Fakat güncellemeden sonra elimizdeki oyuncuların kartları değişmedi. Örneğin bende Ronaldo hala Juventus takımında gözükmekte. Messi Paris Saint Germain'de değil de Barcelona takımında gözüküyor. Elimizdekiler değişmedi ama onları yeni almak istediğimizde top açılımıyla veyahut da takasla almak istediğimizde yeni takımı ve yeni seviyesiyle alabiliyoruz. Hemen göstereyim arkadaşlar. Takımıma giriyorum. Oyuncu kartları diyelim. Örneğin transfer olan oyuncular var. Şurada genel derece diyelim. Yüksekten düşüğe doğru sıralasın. Ronaldo'nun mor kartı hala Juventus'ta gözükmekte. Seviyede de bir değişiklik yok. 98. Ronaldo'nun bir de normal kartı 97 sol açık Juventus olarak görünüyor. Ben Ronaldo'nun Manchester United kartını almak istiyorum. Çünkü Manchester United matchday'lerde seçtiğimden dolayı kendisini kullanırım sık sık. Mor kartını çıkarana kadar. Tabi Ronaldo'nun da hafta sonu iyi performans sergileyip Player of the Week'e gelmesi lazım. Yoksa mor kartını da çıkaramayız. Örneğin mesela aşağılara doğru indiğimizde farklı oyunculara da Agüero'ya bakalım. Barcelona takımına transfer olmasına rağmen benim kartım, eskiden beri elimde bulunan kartım City olarak görünüyor. Ben bunları ya top açılımlarıyla çıkarmam lazım ya da takasla alabiliyorum. Bu videomuzda şunu yapmak istiyoruz arkadaşlar. Takasla Ronaldo'yu alalım. Takas işlemini belki ilk defa gerçekleştirecek arkadaşlar için de kısa bir bilgi olsun. Sırala dediğimiz zaman alındı diyoruz. Aynı kartları yan yana getiriyor. Takas yapabilmek için 3 tane oyuncuyu seçmem lazım. Karşılığında bir tane oyuncu alacağım. Takas yapılabilecek oyuncular da bu şekilde yan yana gelir. Burada önemli olan nokta kart türleri aynı olması lazım. Ben de Liverpool'da Henderson'un 6 tane normal kartı var. Örneğin bir oyuncunun, Henderson'un bir mor 2 tane normal kartı takasta kullanılamaz. Aynı kart olması lazım. Üçü de bu şekilde temel kart olacak. Veyahut da Player of the Week'ten arka arkaya 3 tane aynı futbolcuyu çıkardıysanız onu takasta kullanabilirsiniz. Ama diyelim ki bu hafta Mbappe'yi çıkardınız. Bir ay sonra 2 tane yine Mbappe çıkardınız Player of the Week'ten. Onlar da takas olmuyor. Mor kartlar, haftanın oyuncuları aynı yerden gelmesi lazım. Normal kartlarda böyle bir şey yok. Şimdi biz Henderson'u takasa tıkladığımız zaman hangi oyuncuları takasta kullanacağım? Oyun benden onu seçmemi istiyor. Henderson'ları seçtiğimde devam et dediğimde Ronaldo'yu burada göremeyeceğim. Baktığımız zaman Ronaldo burada bulunmamakta. Onun da sebebi şu: elimde Ronaldo'nun Juventus kartı var. Elimdeki normal kartı bulunan bir futbolcuyu alamıyorum. Çünkü elimde olduğundan dolayı oyun benden şunu istiyor: Ronaldo'nun normal kartını silmemi. Ben Ronaldo'nun normal kartını sildiğimde buradan Manchester United kartını alabileceğim. Ben Ronaldo'yu normalde silmem ama elimde Ronaldo'nun mor kartı var. Onu Juventus'ta kullanabilirim. O yüzden normal kartını feda edeceğim. Şimdi ne yapacağız dersek hemen oyunculara tekrardan geri gelelim.
Ben de Ronaldo'nu zaten hemen göstereyim. Mor kartı var. Olur da Juventus matchday'inde bunu kullanabilirim. Normal kartını sileceğim. Normal kartını sildiğimde şimdi takasla artık Juventus değil Manchester United kartını alabileceğiz. Serbest bırak diyelim. 13.000 GP'yi verdi. Tabi bu kartı 97'likti. Yeni kartı 97'ye kadar çıkmıyor. Yanılmıyorsam 95 seviyeydi galiba. Hemen de fulleriz arkadaşlar onu. Oyuncu kartları diyoruz. Takasa tıklıyoruz. Henderson'ları yine seçiyorum. Takasla feda ediyoruz kendisini. Devam et diyelim. Ara diyelim. Şimdi Ronaldo gözükecek burada. Evet, en başa geldi. Bir an baktım nerede Ronaldo, yine gözükmeyecek mi? En başta Ronaldo kendisine yer edinmiş durumda. Hemen SF Ronaldo'ya tıklıyoruz. Sağ ayakta 35 yaşında, 1.87 boyunda. Anlaş diyelim, kadromuza katıp fullleyelim. Takas edildi dedi. Ronaldo'yu kadromuza kattık. Artık Ronaldo Manchester United takımındaki haliyle karşımızda. Burada da takım logosunu Manchester United olarak görüyoruz. Şimdi hemen Ronaldo'yu bir fullleyelim. Ben hatta geçtiğimiz günlerde Haaland'ı da takasla aldım. Ben de Haaland'ın eski 95'lik kartı vardı. Yeni Haaland 97'ye kadar çıkıyor. Ama henüz fulllemedim. Şimdi birlikte fullleyelim onu da. Epey bir antrenör de istiyor. İmzalama tarihi diyelim. Ronaldo 90 bin küsürlerde istiyordu. 100 bin bile istemiyor. Ben 100 bin bassam fazla bile gelecek. İleri diyelim. Hemen şöyle ileri diyelim. 19'da 19. 93-94 bin gibi bir istediği şey vardı antrenör puanı. Aşinalık düşük geldi. Seviyede 95. Ronaldo'nun yeni kartı o. Elinizde tabii sildiğim kart yüksekti. Ama elimde mor kart olduğu için de siliyorum. Ve Manchester United kartını çok istiyorum. Maç de kullanırım. Özellikleri de bunlar. Hatta detaylı tüm özelliklerini şöyle bir fotoğraf halinde videonun sonunda eklerim arkadaşlar. Tabii Ronaldo artık eski hızında değil. Hızı 88-86. Matchday'de ama oyuncular yüksek formda oynadığı için bu tarz oyunculardan yine de fayda sağlayabiliriz. Ve Haaland vardı. Ben Haaland'ı da takasla aldım. Haaland'ı full birkaç maçta da oynattım ama aşinalık hala yükselmedi. Bu da benim kullandığım menajerle alakalı. Oyuncu ve menajerin özellikleri ortak değilse aşinalık çok düşük geliyor. Çok fazla maç oynatarak aşinalığı yükseltiyoruz. Aşinalık düşük olduğu için de bu oyuncu kötü oynuyor. Yükseldikçe daha da etkili oynayacak. Pardon, oyuncu ayrıntıları dedik. Hemen bir fullleyelim. 300 binin biraz üzerindeydi. 308-309 bin gibi antrenör puanı istiyordu. Ben o yüzden şöyle aşağılardan da hatta 12 binlik seçelim. 312 bin. Bir tık fazla bile gelecek. 46 seviyeyle dolduracağız. İleri diyelim.
Haaland güzel özelliklere sahip. Almayı düşünen arkadaşlarımız için de Haaland 97'ye kadar çıkıyor. 310 bine yakın da antrenör puan istiyor. Elinizde antrenör yoksa ki antrenör hediyeleri de Konami tarafından da veriliyor yılbaşı kampanyasında. Matchday'lerde de veriyorlar. Ve etkinlik modundan fazlaca kazanıyoruz. İki katı bir de kampanya var. Ofansif farkındalık 97. Top sürme 86. Bitiricilik 99. Hız 99. Hızlanma 89. Şut gücü, sıçrama, ceza sahası. Zaten füze yolluyor. Şut, normal şut çekmiyor bu adam. Sol ayağla topa vurduğunda raket gibi yolluyor topu. Ve özelliklerine baktığımız zaman forvet olarak fiziksel temas falan da çok iyi. Zaten hani kalıplı, boylu poslu bir oyuncu. Dayanıklılığı 87 fakat Haaland'ı elinde bulunduran birçok arkadaşımız özellikle normal kartları da süper yedek özelliğinden dolayı yedekte tutup oyunu ikinci yarıda dahil edebiliyor. Ben de onun için alıyorum. İkinci yarı oyuna dahil etmek için. Eğer böyle çok iyi değilse ok yönü yukarı doğru değilse normalse ikinci yarı aldığımızda bir tık daha ok yönü yukarıda olacak. Formu daha yüksek olacak. Örneğin normalse ok yönü futbolcunun süper yedek özelliği varsa o futbolcu oyuna sonradan dahil ettiğimizde çapraz modda oluyor. Çaprazsa tam dik modda olacak. Daha etkili oynayacak. Bu maç öncesi ok yönleri de çok önemli. PESUP uygulamasında onların özelliklerini gösteriyor. Örneğin ok yönü yukarı olduğunda oyuncu daha yüksek seviyeli bir şekilde sanki sahada performans sergiliyor. Çok detaya girmeyelim. Konudan da çıkıyoruz arkadaşlar. Zayıf ayak yeteneği 3, fiziksel durum 5, süper yedek özelliği de becerisi de en önemli becerilerinden bir tanesi. Fırsatçı golcü. Kısaca özet geçecek olursak arkadaşlar, güncelleme sonrasında elimizdeki oyuncular top rengi bile değişmedi. Bende Pjanic var örneğin. Siyah top olarak hala Barcelona takımında gözüküyor. Normalde altın top Beşiktaş olarak gözükmesi lazım. Elimdeki Pjanic'in normal kartını silersem takasla altın top Beşiktaşlı haline alabilirim örneğin. Birçok futbolcu, yani elimizdeki futbolcular öyle oldu. Takımları ve seviyelerini değiştirmediler. Elimizdekini silip yenisini takasla veyahut da top açılımıyla alırsak daha güzel olur. Top açılımıyla çıkarırsak hem elimizdekini silmeyiz hem de yeni kartı, diğer takım kartı da olur. O da en güzel yöntemlerden birisi. Farklı gelişmeler olursa ben yine sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım. Sizlere iyi günler, iyi seyirler, hoşça kalın.